Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Her ay yayınlamış olduğum Lider Fonlar serisiyle karşınızdayım. Bu seride piyasa analizi sonrasında fon türüne göre hazırlamış olduğum portföyü yayınlamaktayım. Burada anlatılanlar tamamen kişisel yaklaşımlarımdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Mutlaka uzun vadeli bir yaklaşım içerisinde olunuz. Çünkü duran varlık yatırımı sizleri mutlaka bereketli kazançlara ulaştıracaktır. Yani kartopu gibi zamana yayılan birikimin çok büyük bir kazancın önünü açmakta. Yoksa bir dolandırılma hikayesi hayatınızın bir döneminde mutlaka size de rast gelir ve hep o nedenden dolayı olmadığını varsayarak vakit geçirirsiniz. En kötü senaryoyla söylüyorum, kusuruma bakmayın ama akılda kalıcı olması için bunları söylemek durumundayım. Fon yatırımında çok güzel kazançlar olduğunu aslında artık adım adım biliniyor. Çok daha fazla kanal, işte sosyal medyalarda anlatımlar oluşmaya başladı. Mutlaka yatırım fonlarında birikiminiz olmalı. Bu konuda TEFAS'a tıkladığınızda fon karşılaştırma bölümüne bakın, burada 5 yıl listeyi görüyorsunuz. Mesela Tacirler Değişken Fon'un 5 yıllık performansı 32 kat olduğunu görmekteyiz. Yine Info Portföy'ün ikinci hisse senedi fonunun performansı neredeyse yine 32 kat kazandırmış. Burada Marmara Kapital 31, işte 29'lar, 24'ler, 22'ler, 22, 5 yılda arkadaşlar sadece bu kazançlılıklar gelmiş durumda. Yani bu sayfa neredeyse hep 20 kat en kötü kazandırmış bir sayfa görmektesiniz. Tabii ki her zaman böyle 5 yılda 20 katlar tabii ki olmaz. Bu noktada önemli olan işte bu kazançlar enflasyonun üzerinde olup olmadığı çok çok önemli. Aynı zamanda bir birikim stratejisine de sahip olmanız daha sizleri de böyle hesabınızı, kitabınızı daha dikkatli yapmanızı sağlatacaktır. Yoksa tüketimle ilgili çok fazla uyaran var. Mutlaka arkadaşlar aylık kazancınızda yatırıma başta yer ayırın. Yoksa giderden bir türlü fırsat maalesef bulunamıyor. Bu uyarılarda bulunmak istiyorum. Yine nacizane görüşlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Hemen şöyle sizlere piyasa koşullarıyla ilgili biraz anlatım yapmak istiyorum. Bu seri izlenmiyor maalesef ama ben yine gayret ediyorum. Vicdani sorumluluk olarak da bu şekilde beğenen, yorum yapan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Onların da destekleri, yorumları beni mutlu ediyor. Bu içerikte devam etmek istiyorum ama Biraz da karar aşamasındayım. YouTube algoritmasını da inanılmaz aşağıya çekiyor arkadaşlar. Ben burada mücadele etmeye çalışırken izlenmeler düşünce diğer videolarıma da bu durum ciddi sirayet ediyor. Bunu da belirtmek isterim. Hemen şöyle bakalım. BIST 100'deki sürece burada özellikle gelen son haftalıktaki 9 pozitif mum sonrası dikkat gerektirdiği kanısındayım. Önemli bir atak. Tabii ki trend pozitif. Yani yukarı giden bir şeye düşecek demenin bir anlamı olmaz. Trend devam ediyor mu? Devam ediyor. Şu anda bulut üstünde bir süreç var. EMA 55 üstünde bir süreç var. Trend devam etmekte arkadaşlar. Pozitif durumda. Yani faizin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde borsanın da bu şekilde yükseliyor olması biraz daha temkinli olmayı gerektirir. Yani risk alın amenna ama bir sepet oluşturarak mutlaka risk alınız. Şu anda trend pozitif ama özellikle bu 9 pozitif mum sonrası bakın burada da gelip düzeltmesini görüyorsunuz. Borsamızda bunun örnekleri çok fazla yer almakta. Yani bir trend sonrası düzeltmeler çok kez gelebiliyor. Bakın 9 pozitif düzeltmesi bir miktar düzeltme imkanı, yani bir miktar dinlenme ve düzeltme şeklinde bir süreç yaşanabilir. Yaza doğru girerken bir dinlenme süreci gelebileceğini düşünüyorum borsamız için. Altında durumlar nasıl? Trend ne durumda? O konudan da biraz bahsetmek isterim. Altında bakın burada önemli bir çanak formasyonu. Arkasından burada bir tobo gerçekleştirdi. Kulp şeklinde aynı zamanda artık yükselen trende geçmiş durumda. Altının onsu uzun vadede kazançlı bir yatırım aracı olacağını düşünmekteyim. Şuradaki önemli bakın çok kez direnç olmuş süreci tamamlamış oldu. Altının onsu trend pozitif yönde devam ediyor arkadaşlar. Şu an altınla ilgili zaten çok kez anlatım gerçekleştirdim. Portföyde de altın çok aslında ağırlıklıydı. %40 ağırlığa sahipti portföyde. Daha öncesinde 50-60'ların olduğu dönemler de olmuştu. Şu anda 40'taydı. Altınla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Uzun vadede oldukça yüksek potansiyel görüyorum altın için. Hemen şöyle yabancı borsalardan da bahsetmek istiyorum. Uzun da video olmasın. Zaten izlenmiyor. Uzun olunca bu sefer tıklanmayacak yine. O olmasın istiyorum. Şu anda trend yabancı borsalar içinde pozitif bulut üstü süreç var. Haftalıkta Bollinger orta bandı üstü süreç. Yine aşağıya geçiyorum. 3 saatlik grafikleri de pozitif durumda. Dow Jones Endeksinde de sürecin pozitif olduğunu görmekteyiz. Piyasa incelemesi gerçekleştirmiş olduk. Hemen şöyle sizlere bir de portföy dağılımından bahsetmek istiyorum. Portföy dağılımında Yeni portföy dağılımında %30 oranında kıymetli madenler fonu, %25 oranında Borsa İstanbul, %10 oranında yabancı hisse senedi fonu, %30 değişken fon, buradaki oranı yükselttim arkadaşlar ve %5 karma fondan oluşmakta. Değişken fonlar içerisinde özellikle Repay fonunu çok beğendiğimi hep dile getiriyorum. Bakın istikrarı görüyor musunuz? Volatilitesi oldukça düşük, sepet dağılımı çok güzel olan, mesela %23 sadece içerisinde hisse senedi bulunan önemli bir karma yapısı bulunan bir fon. %107'lik bir performans da güzel. Volatilitesi sadece %4 iken getirdiği bu kazancı beğeniyorum açıkçası. ICBC Bankası'nın Türkiye portföy birinci değişken fonu bulunuyor. Bakın istikrarlı bir grafik yine burada da karşımıza çıkmakta. Risk seviyesi sadece 2. Yani en düşük risk seviyesi zaten 2 oluyor. Bu noktada da %65'lik performans yine güzel seviyede ICBCT portföyün. Bu şekilde arkadaşlar bu ağırlığı arttırmış oldum. Neo portföyün birinci değişken fonunu görüyorsunuz. Burada hisse senedi ağırlığı yüksek ama en azından değişken fon piyasa koşullarına göre daha özgürler. Hisse senedi fonu alırsanız %80'den aşağı hisse senedi portföyde bulunduramıyorlar. Yani satabilecekleri en fazla orada %20'lik bir alan kalıyor. Ama değişken fonlar serbest. Burada özgürce istediği oranda hisse senedi portföyü miktarını azaltabilmekteler. Bu yönüyle önemli görüyorum. Performansı da %150 fena değil olarak değerlendirmekteyim. Evet, bu şekilde tamamlamış oldum. Bir de bonus olarak şöyle hisse senedi analizi gerçekleştirmek istiyordum aslında bugün. Hisse senedi analizlerinde de özellikle Ege Plast'la ilgili son bilanço gelmedi. Ege Plast'ın özellikle tekniğindeki görüntüsünü beğendiğimi birkaç videoda bahsetmiştim. Özellikle biz kimya endeksi rekabetinde çok ciddi bir erime yaşamıştı şirket. Hemen şöyle bakalım, %88'lerde erimelerin olduğu dönemler geldi ve artık buradaki sürecin yukarı yöne dönüşeceğini düşünüyorum Ege Plast için. Buna uygun temel veriler var. Hemen şöyle biraz bakalım yine şirketin günlükteki sürecine. Bakın şuradaki çanak formasyonunun gelmesini bekliyorum. Yani 11 lira 81 kuruş ilk hedefi şeklinde ve arkasından bir %100'lük bir potansiyel bulunuyor Ege Plastik için. Burada kritik nokta EMA 55'ten biraz ayrışmış durumda. 6 lira 94 kuruş ile 7 lira 47 kuruş destekleri güçlü destekler. Burada sürecin yukarı yönde devam etmesini bekliyorum. Son bilançodaki süreç çok çok önemli. Ege Plast'ın fiyatı çok ciddi aşağıya gelmekle beraber Şirketin özellikle piyasa defter ortalaması sektörüne göre çok ciddi ayrışmakta. Kimya sektöründe 2,70 piyasa defter ortalaması varken kendisinin 1,56 olduğunu görmekteyiz. Cari oranı zaten birin üzerinde 1,37, finansal borcunu rahat ödeyebilen pozisyonda bir şirket. Son bilanço ile beraber güzel bir bilançonun iyi bir atak getirebileceğini düşünüyorum. Teknikteki süreç şu anda pozitif. Son bilanço bu şirket için oldukça kritik olacağını düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşlerim bunlar arkadaşlar. Özellikle Ege Plastik'le ilgili burada dipçi serileri, yani EMA 377 desteğini gördüğü dönemlerde konuşmaya başlamıştık. Yavaş yavaş bir yukarı yönelim söz konusu. Artık hani bilanço ile beraber umarım bu hata da gerçekleşmiş olur. Bu şekilde de videoyu sonlandırıyorum. Biraz karma bir video oldu. Çünkü madem izlenmiyor, bir de böyle hisse senedi anlatımı da içerisine eklemiş olalım. Umarım keyif almışsınızdır, memnun kalmışsınızdır. Beğendiyseniz yine beğenmeyi, yorumda bulunmayı eksik etmeyin. Destekleriniz kanala güç katıyor. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.